Sene bin dokuz yüz elli altı.
Gönderdi.
Risale-i Nur'ları da e, ben e, Sağlık Müdürlüğü'nde demiryollarına geçtikten sonra orada Sağlık Dairesi'ne Tarık Aktekin diye bizim bir tane kısım şefimiz vardı.
Bir ağabeyimiz.
O kardeşimiz çok hizmet veriyordu, durmuyordu. Bütün mesaisini Risale-i Nur'lara veriyordu. Ve her sene ustadın yanına gidip geliyordu. Hatta bazı altı ayda bir yanına gidip geliyordu. Ondan mesajları getirir, bizi sevindiriyordu böyle. Ee, biz de onun etrafında işte o risaleleri okurduk, dinlerdik. Ve o vesileyle e, Risaleleri tanıdık. Üstadı iki sefer ziyaret ettim. İlk ziyaretim biraz e, yoğunluk oldu, biraz şeyli oldu, sıkıntılı oldu. O da şöyle, Tarık Bey bana dedi, gitme dedi. Üstad sizinle görüşmüyor dedi. Ziyaretçi kabul etmiyor dedi. Ben de o zaman Demirspor'da güreş yapıyordum. E dedim e, biraz yani nefsi daha hüzün mesela üstadın duasını alırsan milli güreşçi olursun diye. Şimdi ben burada gittim, Tarık bana dedi ki Said Özdemir'i gör dedi Ankara'da. O sana kolaylık yolunu gösterir dedi. Ben burada Ankara'ya Hacı Bayram'a gittim. Hacı Said Özdemir abiyle üç gün misafir kaldım. Said abi bana bir mektup verdi. Dedi giderken Eskişehir'de Muhiddin Yürüten'e ver. Orada öyle dedi, o sana bir e, kılavuzluk yapar. Yani beni direkt öyle göndermedi. Beni Muhiddin Yürüten'e götürdü. Yüz saatçi dedi. Eskişehir köprü başında. Ben gittim, mektubu götürdüm. Saat e, Muhiddin Bey şeyde yok. E, dükkanda yoktu. Bir çırağı vardı. Mektubu oraya verdim. Sonra orada aşağı giderken iki katlı bir otelin önüne geldim. Böyle şeydi. İrade ben oraya sevk etti. Ortaya normal bir yakışıklı bir e, kişi oturuyordu. İstanbul oteliydi. Hatırımda kaldığı kadarıyla. Bir yer istedim. Dedi ikinci kata çık, işte şu numarada odaya gittim. Ben oraya gittim. Baktım baba gibi. Sıhhatli bir arkadaş orada. Bana dedi ki sen nerede geldin? Dedim ben Adıya, Malatya'da geliyorum. Dedi ben de Ankara Haymana'da geldim. Sen neye geldin dedim. Dedi ben ustadı görmeye geldim dedi. Usta nerede gittin? Dedi otel sahibinin evinde. O da Vahit Tabakçıoğlu. Ha bakın. Öyle olunca ben o gün benim artık sevindim nasıl?
Sana sevindim.
Uykum gelmedi. Sabaha kadar namaz kıldım. Ne yapacağım? Ne, nasıl ustadı göreceğim? E, taksisi orada duruyor bahçede. Sonra düşündüm dedim şimdi şoförü gelir, taksi götürür, usta buraya gelecek değil. Nasıl kavuşurum? Sabah namazı kıldıktan sonra köprü başına indim. Köprü başında Muhittin Yürüden'e gittim, dükkanı açmış, saatçi dükkanı. Neyse önüme düştü, ben aldım, ustadın oraya götürdüm. Gitti ki orası o odun pazarında bir iki katlı bir ahşap bir binaydı. Giderken polisler orayı sarmış, hatta sivil, resmi, tabii Eskişehir'de.
Eskişehir'de.
Ben içeri bıraktı, kendi döndü, gitti Mühtüm Hoca. Mühtüm saati Mühtüm gitti, ben orada kaldım, biraz oturdum, yani salonda bekliyorum.
Ustadın bir talebe içeri girip geldikten sonra gel dedi, Üstad seni çağırıyor. Gittim ben ustadı görür görmez ağlama ben tuttu. Ustadın eline yapıştım, elini öptüm. Bunu biliyorum. Üstad bir baktım ki e, dua ediyor. Üstad elini başıma koymuş, dua ediyordu. Dua ettikten sonra, yani ben o halde e,
Kendine geldi.
kendime geldikten sonra nerede geldiğimi sordu. Ben Malatya'da geliyorum dedim. Dedi Abdülkadir Hoca oradan, ben de her zaman Abdülkadir Hoca altında namaz kılıyordu. Foteri var diye. Dedi ona selam söyle, derse başlasın. Ben öyle oldum ki bari bir şey, hayat rüyayı beni sardı. Artık zihnimdeki olan hayallerimi hepsini unuttum yani. Hiçbir şey hayatımda kalmadı.
Sıfırdan başladı.
Sıfırdan başladı. Dedi ki hastalık risalesini bana şerh etti. Yani hastalık risalesini. Yani hastalıkta insanın bütün günahlarını gittiğini, insan yeniden dünya gelmiş gibi olduğunu, insan temizlendiğini, günahlarda arındığını, yani sabredenler için bunu söyledi Üstad ona.
Güzel.
Sana şunu da söyledi, ben tabi bilemedim. Dedi ki bu asırda İranlı Rüstem de olsa, Yunanlı Herkül de olsa dedi, imana çalışırlar, ihlaslı bir amel kazanırlar, kabre imanlı girmeye çalışırlar dedi. Bu o asır, iman asrı, şey kaleme asrıdır dedi. Ve tekrar ben elini öptüm. O da alnımda öptü Üstad.